Van Gölü'nde bulunan dünyanın en büyük mikrobiyalitleri suyun çekilmesiyle birlikte Gevaş kıyılarında ortaya çıktı. Dünyanın en büyük sodalı gölü olan ve 3712 kilometrekarelik yüzey alanıyla da Türkiye'nin en büyük gölü olma özelliği taşıyan Van Gölü'nde yağışların azalmasıyla son yıllarda çekilme meydana geldi. Van Gölü'nde bulunan dünyanın en büyük mikrobiyalitleri de çekilmeyle birlikte gün yüzüne çıktı.
Peribacaları ama bunlar Kapadokya'da değil, Van Gölü'nün derinliklerinde dünyanın sayılı dikitleri arasında sayılıyorlar. Uzunlukları 10 metreyi bulan peribacaları bile var.
Peki mikrobiyalit nedir?
Mikrobiyalit, Van Gölü'nün tabanında bulunan çatlaklardan sızan kalsiyumca zengin suların neden olduğu bir yapı. Nasıl oluşuyor bu? Van Gölü'nün çatlaklarından kalsiyumca zengin yeraltı suları çıkıyor yukarıya doğru. Ve bu yukarıya doğru çıkan suyun etrafında fitoplanktonlar toplanmaya başlıyorlar. Ve fitoplanktonların üzeri tekrar sularla kaplanıyor. Yeraltı suyundaki kalsiyum, göldeki bikarbonatlar birleşerek kalsiyum karbonatı, yani kireç taşını oluşturuyorlar. Böylece aslında bu suyun etrafındaki fitoplanktonların üzerinde kalsiyum karbonat yapıları birikmeye başlıyor. Ve katman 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 bu devam ediyor. Bir taraftan katmanlar halinde yukarıya doğru giderken bir taraftan da su bunun içerisinde su boruları gibi akmaya devam ediyor. Ve bu zaman içerisinde dallanıyor, büyüyor.
Gevaş ilçesinin Altınsaç mahallesinde su yüzeyine çıkan mikrobiyalitler ilginç görüntüler oluşturdu. Oluşması binlerce yıl alan bu mikrobiyalitleri gören vatandaşlar da şaşkınlık yaşadı. Mahallede yaşayanlar göl seviyesinin çok düştüğünü belirterek daha önce mikrobiyalitleri görmediklerini, bu yıl göl seviyesinin düşmesiyle birlikte gördüklerini söyledi. Van 100. Yıl Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Doktor Mustafa Akkuş, Van Gölü'nün su seviyesinin oldukça değişken bir yapıya sahip olduğunu belirterek, Van Gölü'nün su bütçesi yağışlar ve akarsularla göle su girdisi oluyor. Buharlaşmayla beraber gölden su uzaklaşmış oluyor. Fakat son yıllarda artık küresel ısınmayla beraber mevsimlerin süresi değişiyor. Yani kış mevsimi kısalıyor, yaz mevsimi daha uzun bir seyir gösteriyor. Hal böyle olunca Van Gölü'ndeki buharlaşma su girdisinden daha fazla oluyor ve su seviyesindeki çekilmeleri görüyoruz. Su seviyesi çekildikçe Van Gölü'nün geçmişine ait ve bu çevredeki geçmiş uygarlıkların izlerine ait eserlerin kalıntılarının gün yüzüne çıktığına şahitlik ediyoruz dedi.
Van Gölü'nde bulunan dünyanın en büyük mikrobiyalitlerini görmek için daha önceleri göle dalış yapılması gerektiğini anlatan Doktor Akkuş, Van Gölü mercanları olarak ifade ettiğimiz dünyanın en büyük mikrobiyalitleri Van Gölü'nde yer alıyor. Van Gölü çekildikçe kıyıda ve kıyıya yakın kesimlerde bulunan mikrobiyalitler gün yüzüne çıkıyor. Mikrobiyalitleri geçmiş dönemde görmemiz mümkün değildi. Şu anda 2-3 metrelik bir çekilme söz konusu ve artık mikrobiyalitleri görebiliyoruz. Bu mikrobiyalitlerin her bir santimi yüzlerce yıllık süreç içinde oluşmuş yapılardır. Bu bölgenin iklimine, bu bölgenin geçmişine ait birer defter, kitap gibi diye konuştu.
Yine yakın çevremizden aldığımız bir duyumla yakın zamanda bir yüzeyden görünebilen bir mikrobiyalite gittik ve hazırlıklarımızı yaptık, dalışımızı yaptıktan sonra büyük bir heyecanla ilk işim hocalarımı aramak oldu. Çünkü bugüne kadar bizim yapmış olduğumuz dalışlarda en yüksek mikrobiyalit 17-18 metre aralığındaydı ve 50 bin yaşındaydı. Bunun ise en derin noktası 24,5 metre ve yüzeye olan seviyesi 1 metre. Yaklaşık 23,4 metrelerde bir mikrobiyalit ve dolayısıyla dünyanın en büyük mikrobiyalitlerini bulunduran Van Gölü içerisinde de yine en büyük mikrobiyaliti bulmuş olduk. Bu heyecan verici bir şey.
Göldeki çekilmelerin özellikle eğimin düşük olduğu bölgelerde belirgin olduğuna dikkat çeken Doktor Akkuş, aslında bu bize şunu gösteriyor. Artık önümüzdeki yıllarda yeni bir çağa giriyoruz. Eskiden atalarımız hep sudan ucuz diye ifade ederlerdi. Yani suyun bol olduğunu söylerlerdi. Fakat artık sudan ucuz değil. Çünkü su altın kıymetinde olacak. Buna yönelik yönetim planları oluşturmamız, havzadaki ürün desenini değiştirmemiz lazım. Daha az suya ihtiyaç duyan bitkilerin yetiştirilmesine yönelmemiz gerekmektedir.
Van Gölü gerçekten çok ciddi bir gizem içeriyor. Çok ciddi mikrobiyalit oluşumları var. Çok farklı türlerini tespit ettik. Biz bir dalıcı ve dalış eğitmeni olarak bu işten çok ciddi keyif alıyoruz. Ülkemizdeki tüm dalıcıların ve diğer dalıcıların da bu bölgeye gelip dalmasını ve bunları gözlemlemesini ve mutlu olmasını istiyoruz.
Van Gölü su seviyesi her yıl değişiyor. Bu mevsimde oldukça düşüyor. Önümüzdeki yıl bugün karada olan kısımların tekrar su altında görebiliriz. Fakat ilerleyen yıllarda Van Gölü'nün şimdiki seviyesinden daha düşük seviyede olduğuna şahitlik edeceğiz.
Son yıllarda Van'da çokça dalış gerçekleştirdik. Genelde bunların hepsi görüntüleme amaçlıydı. Mikrobiyalitler tabii ki hani dünyanın enlerinden bir tanesi ama onun haricinde Van'ın sualtı turizmine katkı sağlayacak çokça, arkeolojik anlamda da çokça eser var. Batıklar var, kaleler var, Selçuklu döneminden kalma mezar, anıtlar var. Dolayısıyla bu anlamda sadece Türk dalgıçlarının değil, dünyadaki bütün dalgıçların ilgisini çekecek bir yer.